Merhaba, eğer sayfamdaysan öncelikle hoş geldin. Sayfayı gördüm, inceledim ama ben bunlardan çok fazla bir şey anlamadım diyorsan kısaca anlatmak istedim. Ben neler yapıyorum? Ben Belgin Aytek. Access Bar seansları yapıyorum. Başımızın üzerindeki 32 adet bar adı verilen noktalara elle uygulanan enerjetik bir temizleme işlemi diyebilirim. En kısa, en özetinden. Bununla korku, kaygı ve endişelerden arınmak mümkün. Access Facelift uygulaması yapıyorum. Bu da bedenimizdeki stoklanmış olan, hastalık olabilecek, ileride herhangi bir problem yaratabilecek her ne varsa hücresel hafızamızda hem onların temizlendiği hem gençlik, ışıltı ve canlılık bulduğumuz özel bir uygulama. Yine enerjetik ve bedene dokunarak yapılıyor. Ben Fethiye'de yaşıyorum. Fethiye'deyseniz buluşmamız için neler mümkün? Onların dışında online seanslardan bahsedeyim. Refikkorkmaz Bilinçaltı Mucize seanslarını yapıyorum. Burada bolluk, bereket, kervan seanslarımız var. Sağlık, şifa, nur seanslarımız var. İlişkiler için, aşk için özel seanslarımız var. Çözümleyemediğiniz konular için çözümleme seanslarımız var. Her konuda aklınıza gelebilecek her konuda çalışma alabilirsiniz. Bunları hem yüz yüze hem online alabilirsiniz. Enerji olarak enerji her türlü çalışır. Hiçbir zaman, mekan sorunu yok aslında işin özünde. Burada sembollerle bilinçaltındaki kayıtları dönüştürdüğümüz için konuları bile çok fazla anlatmadan sadece bilinçaltının anlayacağı şekilde onu dönüştürüp o problem olarak yaşantınızda olan durumun çözümünü hedefliyoruz. Bir diğer çalışma Jean Adrienne arınma sistemi, yani JAS dediğimiz. Onunla da yine her konuda seans talep edebilirsiniz. Orada ne yapıyoruz? Biz dosyamız var. Jean Adrienne dosyası var. Benim diğer postlarımdan bakabilirsiniz. Niyetimizi yapıyoruz. Hangi konuysa eğer çözümlemek istediğimiz hayatımızda ve her konu olabilir. İş olabilir, kişisel olabilir, para olabilir, atalar olabilir. Hangi konuysa onun dosyalarla teslimiyete geçerek, içsel rehberliğimizden bilgi alarak, arınmalarla, şifalandırmalarla uyguladığımız bir çalışma bu da. Bu da ister yüz yüze ister online alabiliyorsunuz. Ve dönüşümün gerçekten hızlı olduğu, bazen devam seanslarında çıkabildiği, meleklerden, rehberlerden yardım talep ettiğimiz, Yaradan'dan yardım talep ettiğimiz gerçekten kıymetli bir çalışma. Ben de son zamanlarda sıkça kullanıyorum ve çok güzel geri dönüşler alıyorum. Bir de yine aynı sistemin, yani Jean Adrienne'ın spirituel dowsing çalışması var. Bunda da sarkaçla yapıyoruz çalışmamızı. Yine bir dosyamız var, yine teslimiyetteyiz, yine Yaradan'dan, meleklerimizden yardım ve rehberlik talep ediyoruz. Ve Bize dosya üzerinden hangi enerjileri yüklememiz gerekiyorsa, hangi arınmaları yapmamız gerekiyorsa burada mekan temizliği de yapabiliyoruz. Örneğin satılmayan bir mekan olabilir ya da iş yapmayan bir işletme olabilir. Oradaki negatif enerjileri temizlemek ya da hayatınızda çözemediğiniz bir durum olabilir. Oradaki ne gerekiyorsa o alanda zaten dosyamız bize rehberlik yapıyor. Bu da böyle bir çalışma. Tüm bu çalışmalar için aklınıza takılan, sormak istediğiniz her şeyi bana sorabilirsiniz. Seans talep etmek, randevu oluşturmak için bana yazabilirsiniz. Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Birlikte gerçekten huzurlu, mutlu, keyifli yeni adımlar atmamız için, hayatımızda sorun olarak gördüğümüz şeylerin artık gerçekten hafifleyip alanımızdan gitmesine izin vermek için neler mümkün diyorum. Herkese çok sevgiler. Mucizemizi keşfetmemiz için de neler mümkün? Bundan çok çok daha iyi nasıl olur?